Zoom. Liselik çağında küçük bir orospu seziyorum. Hem de arkadaşlarından dışlanmış. Osuruk böceklerim için mükemmel bir ağ. Arkadaşlarından kenara düşmüş bu küçük amcığı hemen kötüye çevir küçük osuruk böceğim. Benim küçük osuruk böceğim ve o kızı çabuk kötüye çevir. Amına gireceğim. Ya Adrien Gucci mi bu?
Pekala atılamayan öğrenciler.
Ah.
Çabuk toplanın bakayım. Açı bakayım lan 24. sayfayı. Hop Layla, burası senin için pavyon mu kız? Enes babanın götüne fırın küreği soktuğumunun kızı. Kız tablet mi dedim?
Ya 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 ya. Garip, ani hız amcık değişimi. Böyle bir şey hiç görmemiştim. Serseri amcıklar. Neyse biraz daha bekleyin. Ben de o sırada oğluma zorbalık yaparım. Mükemmel bir babayım ya. O son dürümü yemeyeceksin çünkü çok kötüyüm. Etmezmiş gibi amına koydum ona kaşarı çocuğu sanmıyor.
Ya gerizekalı amca ya.
Ya yemin ederim sen sıçarken bir rahat yok, bir siktir git şuradan öf. Ben o çocuğa vermeyi düşünüyorum. Bu gerizekalı tüm arkadaşlarım elimden alacak. Evet, aşkına dokunan kabız olmuş bir kızdan daha öfkelisi yok. Okumam için mükemmel. <laughs> Götüm yanıyor.
Amına koyayım o ne?
<laughs>
Kayısı koyamına koyduğumunun kızı. Düşün, Adrian seni sikiyor hem de altında. Kızım düşünsene bana koyduğumun kili.
Ya. <laughs> Yakalayamazsın seni aşağılık osuruk böceği. Ben gururluyum, ben güzelim, ben fakirim. Ama nasıl? Bu negatif enerji nasıl iyi enerji çeviriyor? Neyse, bu okumayı başka